Evet arkadaşlar, yanımızda kuzenlerim var benim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız benim?
Ayaz, Elif, ben, annem, Gofret.
Konuşma hakkında konuşacağım.
Yani Gofret'e tasma gitti. Gofret.
Ve
Alo.
Hadi gelin bakalım.
Kurbağa, kurbağa.
Evet arkadaşlar.
Memo hadi.
Memo bana bir söz hakkı verebilir misin? Sen de bana konuşuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun ilk başlangıcında size nasıl balondan sıkış yapılır onu anlatacağız. Şimdi ilk olarak suyu dolduruyorsunuz, bağlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şöyle şöyle yapıyorsunuz. Unlu yapmak istiyorsanız da şöyle un dolduruyorsunuz, bağlıyorsunuz. Ben arkadaş adamı sıkacağım haberiniz olsun. Ama
<laughs> Çocuk. <laughs>
Allah babam.
Bak kameradan kaçıyor ya. Memo'muz konuş.
Evet baba. Baba evet.
Babasını al. Abi ısıracağım.
Baba evet. Baba Elif.
Sakin.
Gofret.
Sakin.
Baba Elif merhaba babacığım.
Ne haber babu? Babu. Babu.
Emrah abimiz de geldi.
Abi geldi mi?
Allah.
Abi köpek abi.
Memo. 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 <laughs> Ne yapıyorsun?
Ben de bir dans söyleyeyim mi? Memo. Memo şimdi alıyoruz, kaldırıyoruz, yere yatırıyoruz.
Arkadaşlar hadi parka gidelim.
Bu arada Memo'yu palyaçını gösterdim.
Hadi parka gidelim.
Evet arkadaşlar. Ne yaptın lan? Bunun cezası olacak.
Çocuklar hadi parka.
Allah sabır.
Yani.
Bir saniye buldum. Çocuk hadi gel. Bak şey diyorum.
Oh. Evet parka geldik.
Evet.
Ne yapacağız?
Bugün park serisi çekiyoruz. Park oynayışı 1. Bunun videonun başına yazacağız.
Arkadaşlarımla parkta <laughs> oynuyoruz. Hadi kaydıraklara gidelim bence.
Ben de hayır. Hayır.
Arkadaşlar dövüş hareketleri izliyoruz.
Neden?
İsteyen bizim eve gelir burada yaşayanlar.
Ayaz hayır. Lütfen.
Yani
Yabancıların ilgisini çeker.
benim de kanalım var.
Evet.
Elif'in de var. Mehmet'in de var.
Ama benimkinin bulunması en zoru.
Ama benimki de çok zor değil yani. Şey yapıyorum.
Merhaba.
Onun gofret. Elif gel.
Elif. Nasılsın sen?
Ya hadi gel parka kaydıraklara gidelim arkadaşlar. Evet, videoda ben varım.
Bence de haklı. Oh. Hadi Memo.
Gelin parka.
Kaydıraklara.
Arkadaşlar bu Memo burada kalmayacak.
<laughs> Alfred. Bak bir buraya gel. Gel. Dedi. Gel.
Kalmayacak.
Oy.
Evet arkadaşlar.
Aa, Nikolas burada.
Ay bizim güneş gelmiş. Benim güneşim.
Ayaz sen Nikolas diyordu hem. Şura.
Benim güneş gelmiş. Bir şey diyeyim mi? Benim elimi çizdi he.
Nikolas. Güneş.
Arkadaşlar bu benim sahiplendiğim artık güneş isimli kedi.
Ama bir kız hemşirenin.
Benim güneşim. Ay benim tatlı güneşim.
Allah Memo.
Arkadaşlar şimdi kaydıraktan kayacağız.
Üst üste kayma oyunu oynayalım mı?
Evet. Ben kaydım.
Ay.
Arkadaşlar bakın buradayız.
Memo hadi sen de üstümüze kay.
Şuradan gözüküyor arkadaşlar.
Ay ben kalkacağım ama siz kalkmayacaksınız ha. Oyunun kuralı bu.
Bazı hayvanlar
Ve deli misiniz çocuğum?
Ben kalkıyorum.
Memos bak sen kalkmayacaksın, anladın mı? Memo bak. Oy.
Hayır o benim güneşim.
What? Maske getirdi.
Ay benim güzel güneşim. Hadi güzel güneş.